Merhaba arkadaşlar, yine kampçılara, karavancılara göz kırpacağız. Bu sefer hemen yanımızda koca bir kutu daha var. Bu kutu kırk litrelik Demmon Tools'un D M U kırk modeli oto buzdolabı ama bildiğiniz yıllardır şehir efsanesi olan soğutmayan oto buzdolapları, soğuğu soğuk tutanlardan değil de bu sefer kompresörlü tipte çift kapaklı yeni model bir oto buzdolabının lafı fazla uzatmadan kutusundan çıkarıyoruz. Detaylıca inceliyoruz. Şimdiden söyleyeyim, eğer video işinize yararsa mutlaka beğen tuşuna basın ve kanalı da takip ederseniz kenarda köşede kalmış tüm ürünleri, fiyat performans ürünlerini birlikte inceliyoruz. Hemen kutu açılımına geçelim. Kutunun çok bir esprisi yok. Bildiğimiz craft bir kutu. Kutuyu hemen arka tarafa alıp hop hemen içinden ürünü çıkartıyorum. Masanın üstüne alıyoruz. Detaylı bir inceleme yapacağız. Çok güzel bir kamp modunda bir inceleme yapacağız şu anda. Burada ayak izleri var. Aras Kargo ile geldi. Ayak izi Aras Kargo'nun standartları arasında olduğu için e, kutuların üstüne basmışlar. Muhtemelen ayaklarının izleri kalmış. Onu da böyle gösterelim. Ama güzel paketlenmiş bir uzak doğu ürünü olduğu söylenebilir. Eskiden, e, bundan çok eskiden bunlar ulaşılmaz ürünlerdi ve tırcılar kullanırdı genelde kompresörlü buzdolaplarını ve biz şehir efsanesi olarak onun kadar soğutuyor gibi peltiyerli buzdolaplarını kullanmaya çalışırdık. Kanalda da uzun yıllar kullandım. Peltiyerli bir Mobicool yirmi dört litreydi sanırım. Onun incelemesi var. Ona da bakabilirsiniz. Üzerinde böyle bir köpük var. Köpüğü sağlam. Bir jelatiniyle geçiyor. Onu da açıyorum. Kutuyu direkt oraya getirmiyorum çünkü çok üzerine konuşacak bir şey yok. Kutu hakkında. Ee, bu köpüklerden kurtulalım. Şurada bir kutu var. Onu da çıkarayım ki kolay çıksın. İçinde çakmak kablosu var. Kendisi yanında geliyor. Adaptörü gelmiyor. Ve ürün de burada. Bunu buradan alalım. Çok ağır değil. Devasa gibi gözüküyor ama aslında o kadar büyük değil. Normal elle tuttuğumuz çantaların ee, aşağı yukarı iki misli gibi, iki buçuk da diyebiliriz. otuz, kırk ve elli litrelik modelleri var. Litre arttıkça sadece yükseliyor. Enine veya boyuna uzayıp genişlemiyor cihaz. Sadece yükseliyor. Ön tarafında da şöyle döndürürsek bir L C D ekranı var. Burada da e, iki tarafın çift kapaklı şöyle açabiliriz. İki tarafında sıcaklık, soğukluk durumunu görebiliyorsunuz. Aynı zamanda da bir uygulaması var. O uygulama üzerinden de bu sıcaklık, soğukluğu muhtemelen değiştirebiliyorsunuz. Uzak doğulu bir firmanın ürünü fakat iyi düşünülmüş, sağlam yapılı bir ürün. İzolasyonu da gayet güzel. İçerisindeki soğuk havayı da koruyabiliyor. Zaten bir test de yapacağız sizlerle birlikte.
Biraz kamera açısını değiştireceğiz birazdan ama burada konuşulacak bir şey daha var. on iki yirmi dört volt girişi burası. Aynı zamanda iki yüz yirmiye bağladıysanız, ekstra bir adaptör aldıysanız o girişi de burayı kullanarak yapıyorsunuz. Bu belki bilinmiyordur ama sigortalı bir giriş. Bu power soketinin yanında da bir sigortası var. Burada ayrıyetten bir U S B'si var. Biraz kendimize doğru çekelim, yakınlaştıralım. Burada bir U S B'si var. Buradan beş volt U S B alabilirsiniz. Burada ayarları yaptığınız bir dokunmatik buton. Burada da normal açma kapama butonu var. Artı eksiyle de sıcaklığı değiştirebiliyorsunuz. Eksi yirmi dereceye kadar da görebiliyorsunuz. Bir metre getireyim kabaca kırk litrenin ebadını size vereyim. Akabinden kamera açısını değiştirip, e, makineyi çalıştıralım. Ayrıca bir testte birlikte yapalım. Genelde bu tarz cihazlar araçlarda kullanılıyor ama fakat, e, araç dışında iş yerinde kullanmak isteyen de olabilir. O yüzden aracınıza sığacak mı, iş yerinize sığacak mı, kamp yapacağınız yerde bunu ayırdığınız yere sığacak mı, ona kabaca bakalım. Buradaki ebat otuz altı gibi düşünebiliriz. Yükseklik kırk litre için tekrar söylüyorum kırk üçlerde. Ee, bu mesafe ise tam arkada denk mi bilmiyorum. altmış iki altmış üç gibi olduğu söylenebilir. E, satış yerlerinde de tam ebatları yazılmış ve milimetrik olarak tutuyor. Demmon Tools için, e, yazılan bu ebatlar. Şimdi ilerliyoruz. Bu açıdan biraz içine bakalım. Üzerine ilk önce okuyalım. otuz altı tane üç yüz elli beş mililitre, otuz yedi tane de beş yüz mililitre şişe alabileceği ve kırk litre kapasitesinin olduğu bilgisi var. Eksi yirmi santigrat derecede görebiliyor. Ters tarafı çevirmişiz ama iyi oldu. Şu ekranı da gösterelim. Ekran şu anda aktif değil. Birazdan bağlayacağım. Ve bir kamp güç kaynağıyla birlikte bağlayacağım. Şöyle açıyorum. Biraz da sizin için eğeyim. Son derece derinliği yollayabilir. Arkada bir tıpası var. Ve aynı zamanda, e, bu yeni modellerde şöyle onu da çevirelim. Kamerayı elimize aldık. Şurayı daha detaylı göstermek istiyorum. İç kısmı bu şekilde. Bir tane içinde ma-, e, su tahliye yeri var ve şu tarafta gördüğünüz alt taraf, e, soğuk havayı veriyor. Üst tarafta, e, ışık. Yeni modellerde ışık da var. Bu geniş tarafı. İlk önce bu tarafı soğutup ondan sonra diğer ufak tarafı soğutma eğiliminde olduğu söylenebilir. Burada buz yaratabilirsiniz. E, buzluğunuzu bu tarafa koyabilirsiniz veya dondurma vesaire gibi bir ürünü bu tarafa koyabilirsiniz. Üstteki etiketi de yine kabaca göstereyim. Eksi yirmi ibaresi var. Sert bir plastikten, hani böyle kaliteli bir yapısı var. Kolçakları özellikle beğendim. Bunlar da, e, Genelde böyle hareketli kolçak vesaire kullanılıyor ve bir süre sonra kırılıyor. Burada tamamen buraya entegre bir kolçak var ve kırılacak bir hali yok. Çok da büyük konuşmak istemiyorum tabii. Şimdi geçelim bunu nasıl çalıştıracağız? Kanalda incelemesi olan ve mutlaka izlemeniz gereken bu işlerle ilgiliyseniz EcoFlow e, Charge cihazıyla bunu kullanmaya çalışacağız. Bakalım gerçekten bir kamp ortamı yaratacağız. Sıcak koyduğumuz e, içecekleri soğutabilecek mi? Ona hemen bakacağız. EcoFlow'la çift e, türlü kullanabiliyorsunuz. Hem sonradan ekstra aldığım bu adaptör ve adaptör on iki volt, e, bakıyorum dört, on dört buçuk volt diyor. Yani on iki voltu çalıştırmak için on ikiden biraz fazla ve dört nokta bir amper. Adaptörün asıl esprisi şurası tabi. Bu araç buzdolabıyla, oto buzdolabıyla. Bu Demmon Tools'un D M U kırk modeli peltiyersiz, gazlı, bizim evde kullandığımız buzdolaplarıyla aynı teknoloji kullanan buzdolabını kullanmak için tek ihtiyacınız olan şey on iki yirmi dört volt civarı bir e, adaptör. Bunu aynı zamanda tırda da kullanabiliyorsunuz. yirmi dört volt sanırım karavanlarda da oluyor. Her yerle uyumlu hale getirmişler. Bu tarafı da iki yüz yirmi priz adaptörle de çalıştırabilirsiniz. Biz e, bu incelemede invertör kısmının verimsiz olduğunu düşünmüştük. Ama bu hesabı kitabı bir daha yapmak için bu videodan da oraya ek yapacağım. İki videoda da düzgün bilgiler alacaksınız. Ona emin olabilirsiniz. Şimdi ilk olarak isterseniz adaptörü bağlayarak görelim. Bakalım çalışmaya başlayacak mı? Daha sonra çakmakla ilerleyeceğiz bu videoda. Çakmak girişiyle içerisine koyacağımız ve az sonra burada göreceğimiz ürünleri soğutup soğutamadığına bakacağız. Bu iş için elimizde sıcak bir soda ki şu anda kaç derecede bakalım. Şöyle gözüküyor mu emin değilim, ben size okurum. yirmi iki derece yazıyor. Aynısından bir tane daha, o da aşağı yukarı aynıdır. Bu da yirmi bir nokta üç yazdı. Burada biraz daha elime alınca soğuk gözüken yirmi bir derecelerde bir, pardon elimi ölçtü. Şöyle yapalım kağıdına. Ee, yirmi yirmi bir derece arası bir sodamız daha var. Bir tane pet şişede suyumuz var. Onun da derecesi yirmi üç gibi gözüküyor. yirmi iki yirmi üç derecelerde, yani oda sıcaklığında yaklaşık, dışarının sıcaklığı da aynı. Bir tane buz, buz kütlemiz var. Sabah çıkarmıştım. on iki derece, on iki nokta üç derece şu andaki hali.
Ee, bir adet de bu tarz videoların olmazsa olmazı kampın yıldızı hıyar var. Hıyarı da ölçüyoruz. Hıyar da yirmi derecelerde bir sıcaklıkta sabahtan beri bu incelemeyi bekliyor. Hıyarımızı, salatalığımızı da buraya koyuyoruz ve derhal çalıştırıp içine atıp sabırsızlıkla beklemeye başlayacağız. Şimdi şöyle yapalım. Kullanacağımız gibi yapacağız. Bu küçük tarafa buzluğumuzu atıyorum. Diğer, ben geçeyim şöyle hemen. Geniş tarafa koyuyoruz. Kapak yönleri değişebiliyor bu arada. Bir tane de bunu koyalım. O ikisini de alalım. Evet, kırmadan dökmeden koymaya çalışıyoruz. Kırılan dökülen yok. Bu arada şunu söylemekte fayda var. Sonra içini çekerim muhtemelen. Dikine sığıyor. otuz litreye sığar mıydı? Bilmediğim için kırk litre olanı aldım. otuz da bize yetebilirdi. Dikine sığıyor ve üstünde bir e, kapağın kapanmasına engel olacak olmayacak kadar bir iki üç santim gibi bir mesafe kalıyor. Onu da en son söylediğim gibi çekmeyi düşünüyorum. Şimdi içerisini yükledik. Şimdi ne yapacağız? Bir kısa bir süre bununla çalıştıracağım. İnvertörün kayıplarından ötürü çok fazla tükettiğini düşünüyorum. Ee, invertör kısmının, yani iki yüz yirmi volt priz kısmının EcoFlow'da. O yüzden daha sonra çakmağa geçeceğim. Asıl zaten kampta da kullanma stilimiz o olacak. Buraya takıyorum. Bunu da yerine takıyorum. Pardon, açılıymış biraz. Şöyle taktık. Şimdi basılı tutarak açılıyor EcoFlow. Kanalda incelemesi var. Şu anda yüzde doksan altı dolulukta olduğunu yazıyor. Biz e, o arada A C'ye tıklıyoruz ve çalışmaya başlıyor. Üst ekran okunacak mı emin değilim. Ee, biraz daha çalışsın, veri gelsin, ondan sonra size söyleyeyim. Aynı zamanda buradaki şeyi de açıyoruz. Bir ufak bir sallantı oldu masada. Evet. Şu anda çalışmaya başladı. Şimdi şöyle ekranı birazcık yakınlaştıracağım. Şöyle elimi koyarsam net göreceksiniz. Şimdi buradan düşürüyoruz. Eksi yirmide, eksi yirmide left denen sol taraf eksi yirmide. Onu daha fazla düşüremiyoruz. Sağ tarafı da eksi yirmiye getirdim. Zaten daha önce öyle ayarlayıp test etmişim. Ve aynı şekilde bırakıyorum. Bu arada Bluetooth'lu bir cihaz. Bu arada biz de ona bakabiliriz muhtemelen. Bluetooth'un uygulamasını indirip onun üzerine de biraz konuşabiliriz. Şu anda cihazın üstünde on iki saat boyunca ben seni çalıştırırım ibaresi var. Yan taraftaki cihazımızda hemen oraya dönelim.
Nerede cihaz? Burada. on iki saat boyunca ben seni çalıştırırım diyor ve otuz sekiz watt, otuz yedi watt civarı çekiyor. yüzde doksan altı kalması çok mühim değil ama bununla on iki saati yakalamak mühim. Havanın karardığını farz edersek sabah altılarda yedilerde de yaz günü eğer aydınlanıyorsa bir geceyi bu artı telefon şarjlarınızla tamamlayabilirsiniz. Çakmak girişinden değil yalnız. Farkındaysanız bu çalışmayı invertör tarafından iki yüz yirmi volt çıkışından yapabiliyor. Şimdi geniş plana geliyoruz. Şimdi A C adaptörü kapatıp çakmağa geçeceğim ben. Bu arada da EcoFlow için bir video çekiyorum. Onu da EcoFlow'a ekleyeceğim. Çünkü orada yaptığımız testler çok verimli olmadı. O aradaki videoyu da EcoFlow incelemesinde görebilirsiniz. Şimdi çakmaklığı bağladık. Şöyle ekranımızı getirelim. Aynı zamanda buradan EcoFlow için de bir video eki yaptım. Ama hiç zaman kaybetmedik. Yaklaşık olarak on beş dakika gibi bir süre geçti. Ee, bu bağlama işlerini yap. Bir kısmını iki yüz yirmi volta bağlıydı. Şimdi çakmağa bağlı. Şu anda gözüken sıcaklık sol taraf için beş derece. Sağ tarafı henüz aktive etmemiş. on dokuz derecede duruyor sağ taraf. Biz şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ben bir yandan zoom yapayım oraya. Şimdi bu sol tarafı eksi yirmi yapmıştık ya. O bize yeter diyelim. Sol tarafı dondurmamıza gerek yok. Normal dolap gibi düşünelim. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı yaptım. Sol tarafa. Şu anda ikide diyor. Sol tarafı muhtemelen kapatıp sağ taraf için soğutmaya başlayacak. Yani on dokuz şimdi düşmeye başlayacak ki zaten konuşmaya başlar başlamaz on sekiz oldu. Kompresör devreye girmişti. Gazlı bir dolap biliyorsunuz bu. Direkt olarak soğuk havayı sağ taraftaki kanala vermeye başladı şu anda. Tabii çakmağa bağladığımızda da şöyle bir şey oldu. on bir saat e, şu anda elli watt çekmeye başladı. Çünkü derin dondurucu tarafı tekrar çalıştı. Normalde kırk watt civarı çekiyordu ve e, on beş saat vesaire diyordu. O birazdan düşecektir. Çünkü e, sağ tarafa geçtiğinde sağ tarafın sıcaklığı yüksek. Orayı şu an düşürmeye çalışıyor. Orayı stabil hale getirdiğinde, hatta her iki tarafta soğuduğunda bu süre EcoFlow'da çok uzayacaktır. on bir saatte yeterli bir süre oldu söylenebilir. Tamamını, tüm soğutmayı şu anda EcoFlow üzerinden yapıyoruz. Dolapta son derece performanslı biçimde bir iki dakika gibi bir sürede sol tarafı zaten soğutmuştu. bir derece, onu biraz yukarı aldık. Ee, on sekizden on altıya düştü. Bir dakika bile zaman olmadı. Çok daha hızlı biçimde daha da aşağı bir sıcaklığa düşecek. Ee, üstünde bir de voltaj göstergesi varmış hepsinin altında. on bir nokta dokuz volt yazıyor. Yani araçtan kaç volt geldiğini vesaire görmek için mantıklı bir seçim olabilir. Neye, niye çalışmıyor? Çalışmadığını düşünün. Belki de voltaj gelmiyor. İşte çakmak kablosu koptu, bir şey oldu. Voltaj göremiyorsanız o da bir yardımcı ekran olarak gözüküyor. Şimdi uygulamaya bakacağız.
Güzel bir uygulaması olduğunu düşünüyorum. Uygulamanın üstünde ne olabilir ki buzdolabıyla ilgili bilmiyorum. Belli bir sürede çalışıyor. Yarım saati geçmiştir. Sol taraf sıfır, sağ taraf eksi yedi diyor. Biraz daha bekleyelim. Şimdi ekran görüntüsünü de alayım. Belki ekrana veririm. Belki basit bir şeyse sadece gösteririm. Demmon Fridge yazıyoruz. Demmon Fridge bulması biraz zor. Car Fridge Freezer diye bir uygulama çıkacak. Car Fridge Freezer'ı da indirmek için şu sağ tarafa double tuş tuşlayın şeyi bana biraz kötü geliyor. Hep de yanlış yerlere tuşluyorum. Bir türlü iPhone on altı Pro'da alışamadım. Kanalda incelemesi var iPhone on altı Pro'nun. Onun dışında da her şey güzel aslında. Tık diye bir saniyede indi. Ekranda elliden fazla cihaz bulundu diyor Bluetooth'la eşleşebilecek. Bunlara izin veriyor musun diyor. Osmo Pocket işte vesaire. E, saatim her şeyi görüyor şu anda. Veriyorum. Şu anda diyor dolabı aramama izin ver. Ona da arıyor dolabı şu anda. Bilmiyorum bulacak mı? Bluetooth simgesi yanıyor. Bir kod çıktı ekranda. Umarım dolaptır. Tıklar tıklamaz öttü dolabımız. He, dolaptaki setting tuşuna tıkla diyor. Biz tabi geç kaldık. Ağzımızı açtık bakıyorduk. Bir daha setting'e tıkladım. Tıklar tıklamaz beklentimden çok daha iyi bir görüntü geldi. Muhtemelen yan tarafa koyacağım çünkü çok beğendim. Eco modunu alabiliyoruz. Kitleme var. Kitleme ne işe yarıyor? Herhalde üstündeki tuşlara dokununca hareket etmesin diye. Burada Fahrenheit ile santigrat dereceyi değiştirebiliyorsunuz. Low, medium ve high gibi bir e, ayar var. E, ne işe yarıyor bilmiyorum. Eco moddan hariç olarak onu da bilenler varsa yorumlara yazsın. Şu anda buraya zoom yapmama gerek kalmadı. Ekranı koyacağım. Sol taraf bir derece ve sağ taraf eksi on bir derecede ve yirmi dereceye ayarlı olarak duruyor. yüzde doksan yedide diyor şarjı ki bu e, anlamsız bir değer. Şarjı değil bu. Bir şarj ibaresi korumuş, on iki volt aküye bağlıyor bunu. Akü biterse diye herhalde. Yani çok anlamlı bizim setup'ımızda değil ama dağ başında bir aküyle çalıştırıyorsunuz. Anlamlı olabilir. Pili ne kadar tüketsindir o zaman en alttaki kısımda diye düşünüyorum. Herhangi bir üyelik istemedi. Güzel. Settings kısmında da işte yine e, cihazın adını değiştirebiliyorsunuz. Vesaire vesaire. About kısmı var. Max temperature, min temperature burada belirtilmiş. Şu ekrana bakalım. Bu EcoFlow incelemesi değil ama halen on altı saat otuz altı watt çekiyor. EcoFlow'da aslanlar gibi çalışıyor. yüzde doksan altı ile başladı. yüzde doksan üçe düştü.
Bütün bu işlere başladığımızdan beri muhtemelen en fazla kırk dakika olmuştur ya da olmamıştır. Şimdi dolabı açacağız. İçindekileri de çıkarıp birlikte ölçeceğiz. Ondan sonra nihai bir sonuca ulaşacağız. Şu ana kadar gerek uygulama olsun, gerek cihazın sessizliği olsun. Ses ölçebilecek desibel metrem de var. Ölçmeye bile gerek duymuyorum. Burası çok sessiz bir yer. Fakat hiç rahatsız edici bir ses yok. Hatta arka tarafta farklı renkte ışıklar veren bir ışığımız var. Onun fanı inanın bundan daha fazla ses çıkarıyor. İlginç biçimde de sessiz çalıştığı söylenebilir. Tabii bu kısa bir test. Sıcak bir yaz günü değil. Ee, belki ses seviyesi, watt vesaire artabilir. Onları da göz önünde bulundurun lütfen bu buzdolabı ile ilgili fikir sahibi olurken. Biliyorsunuz biz bunları kendimiz için alıyoruz. Sponsorluk vesaire değil. Ama marka isimleri geçtiği için reklam yazıyoruz. Dolayısıyla biraz daha rahat konuşabiliyoruz ama esnek oluyoruz. Çünkü beklentiler farklı, istekler, arzular farklı. Şimdi biraz daha çalışmasını bekliyoruz. Şimdi buralarda e, iki ve eksi on altı yazıyor ama bu değerleri yakalayamayacağız. Ondan emin olabilirsiniz. Eksi on altı oranın oraya üflemeye çalıştığı hava. Ee, içerideki şeyin eksi on altı olması için yani hani dolabınıza bir şey atar atmaz nasıl soğumuyorsa donmuyorsa belli bir süre geçmesi gerekiyor. Ama en azından düştüğünü görmek mutlu edebilir bizi. Evet, bahsettiğim gibi ki göstergede gerekli değerleri gördü. Şu anda eksi yirmi bir ve eksi bir diyor. iki saatte bir süre geçti. Yani buradaki fark şundan kaynaklanıyor. Eksi yirmi bire yakın bir şey üfleyebiliyor. O noktaya geldi. Fakat içerideki şeyin evdeki buzdolabı gibi eksi yirmi bire gelmesi daha uzun bir periyot sürecek. Muhtemelen çıkan şeyler eksi yirmi bir vesaire olmayacak ama biz sıfıra yakın şeyler görsek buna da şükür diyecek pozisyondayız. Ee, daha önce bu tipte buzdolabı kullanmadığımız için bu gazlı dolaplarda bu e, çok güzel değerler elde edilebiliyor diğer peltiyerli dolaplara nazaran. Bu arada ilginç bir şey, EcoFlow e, dinlenme moduna geçmiş. Şu anda hiçbir şey çekmiyor dolap. İçerisinde sıcaklığı yakaladım diyor. İstenilen soğukluğu. Dolayısıyla hiçbir şey çekmiyor. doksan dokuz saat yazıyor ve sıfır watt çekiyor. Bu da kendini kapattığını gösteriyor. Normal bizim dolaplarımız gibi ve sıfır çekiyor. Bu ilginç. E, dolayısıyla bu da güzel bir özellik olduğu söylenebilir. Şimdi hemen geçiyoruz. Açıyoruz hızlıca, bakalım ne olacak. Bu arada bunu nereden aldın, nasıl aldın, neye gitti? İnternet üzerinden alıyorum her şeyi. E, kampanya dönemlerini böyle özel günler oluyor. İşte şahane pazar, müthiş cuma, harika pazartesi gibi o dönemlerden birinde ürününü yakalayıp uygun fiyatla almaya çalışın. Çünkü eğer fiyat uygun olmazsa bir anlamı kalmıyor. Düşük fiyatlara e, fiyat veremiyorum ama e, normalde periyodunun bir altına dönem dönem bu kampanya dönemlerinde, indirim dönemlerinde, babalar günü olabilir, yazın girişi olabilir, yaz tatil dönemi olabilir. Düşecektir. O dönemlerde yakalayıp alırsanız hem uygun fiyatla yakalamış olursunuz hem de şu ana kadar iyi bir oran olduğunu söyleyebilirim. Hemen geçiyorum. Şimdi bu taraftan açılmalı bir model benimsemiştik. E, açar açmaz içeriye açacağım.
İçerisi üç nokta altı dereceyi gösteriyor. dört sekize çıktı. Ters çevirince basılı tutan bir modelde ölçüyorum. Gözüküyor mu bilmiyorum. Sanırım gözükmüyor. Bana güvenin. Kapağı komple açacağım. Evet. Bir soda içelim dedik. Sıcak bir yaz günü ki şu anda öyle değil, dışarısı yirmi bir derecelerde. Gözükecek mi? dört nokta sekiz derece. dört nokta sekiz gayet iyi soda için. Bir sodamız daha vardı. Onu ölçmeye çok gerek yok. Benzerdir tahminen. Bu arada tam önüne koymadım. Soğuk hava kanalının diğer sodayı ölçelim. Hop, o kaçmış. O da dört nokta sekiz. Bu önü kapalı olan, e, suyun arkasında kalan, o yüzden on altıya kadar düşebilmiş. E, daha uzun periyotta düşecektir. Ona da baktık. Bu da su. Su muhtemelen daha soğuk olabilir. Veya plastik olduğu için daha sıcak olabilir. Onu göreceğiz. Suyu da bu kısa sürede bir buçuk saat, bir saat, neyse maksimum iki saat, e, on yedi dereceye kadar düşürmüş. Hacmi daha çok. Tabi soğuma oranı da daha farklı oluyor. on yedi derece, on sekiz dereceye de on yedi on sekiz dereceye de bakıyorum bir daha. on yedi on sekiz dereceye de suyu düşürmüş. Cam şişe daha çabuk soğumuş. dört beş derece iddialı bir rakam. Şimdi buzluk tarafına gidiyoruz. Tabi donmuş olmasını beklemiyorum. Eksi on sekiz gösteriyordu bu arada. Ama çok da soğuk, onu da söyleyeyim. Jel ilginç biçimde bir derece. Demek ki bir iki saat daha tutsak donacak. Bence çok iyi bir oto buzdolabı için. Tabi hemen ısınıyor. İlk biri gördü. Şimdi üç dokuz, üç sekiz vesaire vesaire. Çünkü içerisindeki jel halen sıvı ve ortam yirmi iki yirmi üç derecelerde, belki daha fazlası. Hızlı biçimde ısınıyor ama ilk aldığımız değer son derece iyi. Şu anda beş gösteriyor vesaire vesaire. Ee, şimdi en önemli ürünümüze geçiyoruz. Sahillerin yıldızı salatalık. Salatalığa da lazerimizi yolluyoruz. Salatalıkta ilginç şeyler oluyor. Bir saniye. Salatalık ilk başta eksi altı gösterdi. İnanılır gibi değildi. Çok soğuk gösteriyor ama öyle değil. Birkaç denemeden sonra salatalığın on iki derece olduğunu görüyorum. on iki derece civarında. Lazer termometremiz Unit'in, kötü bir marka değil. Belki pili biraz bitik olabilir. Hadi ikişer üçer derecede yanlış ölçsün. Yani buzdolabımız bu işi yapıyor. Ve halen ekran kapanmış standby modunda. Açtım kapadım vesaire. Halen doksan dokuz ve halen watt çekmiyor ve dolapta çalışıyor. Yani izolasyonu da dolabın gayet iyi. Onu söyleyebiliriz. Şimdi son sözümüzü söylemeden önce şunu söyleyeyim. Kampçılar, karavancılar, e, bu setup'ı beğendiyseniz lütfen Like tuşuna basın. Buraya kadar geldiyseniz lütfen kanalı takip edin. Kenarda köşede kalmış ilginç ürünleri incelemeye çalışıyoruz. Genelde böyle setuplar yapıyoruz. Çünkü biz bir amaçla bu ürünleri alıyoruz kullanmak için vesaire vesaire. Kullanmadıklarımızı dolap üzerinden satıyoruz. Onların bazen linkini aşağı bırakıyoruz. Dolabın linkini oradan bakabilirsiniz. Yenilerini alıyoruz. Mesela bir barkod yazıcı incelemesi geldi ya da gelecek. Daha önceki barkod yazıcımızı sattık. Yeni bir barkod yazıcı aldık. Üzerine biraz hafif bir para koyarak e, yeniden yeni bir yazıcının incelemesini yapabildik bu vesileyle. Bu arada açtık kapadık, çalışmaya başladı. Şu anda on dokuz saat diyor, otuz sekiz watt çekiyor. Tekrar devreye girdi buzdolabımız. Şimdi son sözlerimizi söyleyelim. Ben bu Demmon Tools'un özellikle uygulamasından o kadar şey değilim. Üyelik vesaire hiçbir şey istemiyor. Üzerinde user manual ibaresi de var. Sıcaklığı vesaire değiştirebiliyorsunuz. Çok güzel bir uygulaması var, onu söyleyeyim. Bluetooth üzerinden çalışıyor. Çok güzel bir uygulaması var. Ee, uygulamayı çok beğendim. Ekranı güzel, parlak. Ee, burada çok fazla ışık var. Şöyle yaptığınızda rahatça dereceyi görebiliyorsunuz. Eksi yirmi dereceye kadar da hakikaten düşebilecek kapasitede bir dolap. Ultra sessiz ve bu sıcak üfleyen tarafından e, ölçmüştüm ben. yirmi altı otuz derece civarında bir sıcaklığı geri veriyor tüm buzdolapları gibi. O da bilginiz dahilinde olsun. Ses yani hiç rahatsız edici boyutta değil. Muhtemelen gece de e, rahatsız etmez ama çok hassas uykusu olan insanlar var. Onlar için tabii ki bir ses burada olduğunu söyleyebilirim. EcoFlow cihazının incelemesi de kanalda olacak. Ya yayınlanmış ya da yayınlanacak olacak. Onu da kanalı takip ederseniz ulaşabilirsiniz. Güzel bir setup kurduğumuzu düşünüyoruz. Ebat konusunda da şimdi tekrar kamerayı hareket ettirmiyorum ama böyle yanına koyduğunuzda kapağın uç kısmı şurada bitiyor. Yani şişenin üstünde bir iki santim bir mesafe kalıyor. Rahatlıkla bir buçuk litrelik şişe kutunun içine sığdığını söyleyebilirim. Bu incelemenin, bu buzdolabı incelemesinin, bu kırk litrelik Demmon Tools'un, Demmon'un gazlı, bu gazlı, kompresörlü buzdolabı incelemesinin sonuna geldik. Akü koruması var. Çift taraf böyle çift e, sistemle çalışıyor. Her iki tarafı da soğutabiliyor. Bu yeni modellerde çift kapak ve içerisinde bir tarafta led var. Büyük tarafta. O ledin de bir tanesi ya yanmıyor, onu da yorumlara yazarsınız, ya da altta atıyorum altı sıra, yukarıda beş sıra led var ki bence öyle. Ee, güzel bir dolap yaptıklarını düşünüyorum. Tabii yaz kullanımından sonra çok daha emin olacağız ama ilk izlenimimiz dolapla ilgili güzel. Kanalda bu ve buna benzer bir sürü video incelemesi var. Özellikle kenarda köşede kalmış ürünleri seçiyoruz. Bu ürün de onlardan biriydi. Ee, bir başka incelemede umarım tekrar görüşürüz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Doğada her şey muhteşem. NatureTech T V'de seyirlersin. Teknoloji sever herkes buradayım der. Kenarda köşede ilginç ürünler. Keşifler başlar doğadaki macera.